You play with fire, do think twice.
Aman ne havalı geldin.
Ay teşekkür ederim.
Saçları yana atmışsın.
Olmuş mu bilmiyorum artık.
Nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyorum bugün? Ee, bir kutlama yapıyoruz.
Hı.
Bir kokteyl.
Evet.
Arkadaşlarımızla beraber ee, yılda bir kez bir araya geldiğimiz bir partimiz varmış. Oraya gidiyorum.
Güzel. Gel bakalım. En güzeliniz benim diye mi görüneceksin hepsinin arasında?
Vallahi inşallah öyle olur.
Emine sen olmasan ben kendimi fark edemezdim.
Denizciğim mikrofonun açık değil, bir daha söyle bakayım.
Gerçekten mi? Ne büyük mutluluk bana.
Emineciğim, canım benim, e, sen olmasaydın ben kendimi fark edemezdim.
Ne büyük bir mutluluk benim için.
Neye gülüyorsunuz?
Yani <laughs> Deniz'den daha kötü tek şey Emine.
Pardon. Aa, saçmalamanın dibine vurmaz mı şu anda?
Vurmaz.
Evet Deniz, kendini fark edemezdin. Ne nasıl anlayacağız?
Kesin.
E, yani öyle çok da fazla şey yap, modunu düşürmek istemiyorum. Gülün hariç her şeyin berbat.
Gülüm hariç her şeyim berbat.
Gülün güzel.
Hmm, senin gibi.
Simay.
Üstündeki sence cuma şıklığı mı?
Evet, bu bir abiye tatlım.
Abiye.
Bilmiyorsan öğreteyim, evet.
Bir de tatlım.
Hı hı.
Karar ver. <laughs>
Aynen öyle.
Hayır yani inanamıyorum. O elbiseyi abiye demem beni benden aldı. Çünkü cuma şıklığında bunu giyersin, üstüne de deri ceketini alırsın, ayağına spor mu, topuklu mu ne giyiyorsan gelir gelirsin.
Bunun altına bir spor ayakkabı giyemezsin. Kumaşının yerinden dolayı.
Vallahi ben her şeyi giyerim. O ayakkabında sanki böyle üç dakika sonra bungee jumping yapıyor musun gibi halkaları var.
Bilmiyorsan öğreteyim. Moda okuyorsun ya, bence birazcık öğren.
Ya da bir suç işlemişsin de evden çıkma yasağı
Neyin?
Neyin? Neyin?
Bir şey
varmış gibi duruyor. Ne?
Neyin?
söyleyeceğim. Şu anlamsız benzet...
Neyin halkası var?
Bungee jumping ayağında.
Ama yani o ayakkabıdan Niran da giydi.
Vallahi bende de var ama yorum yapmak için yapıyoruz işte biz Öykü Hanım, ne yapalım?
Ama yani sen de oho.
Aa, saçma.
<laughs>
Yorum yapmak için yapıyoruz olmasın?
Birazcık reallik değeri taşısın.
Ben beğenmedim. O zaman şöyle düzeltiyorum. Arkadaşım ayağında daha güzel duruyordu. Ee, şimdi ben senin konseptini anlamadım.
Kimdi arkadaşım?
<laughs>
Ama arkadaşın gitti.
Yani.
Burada yok. Onun ayağında güzel duruyordu ama burada yok.
Ee, Emine o potada olsaydı Emine giderdi eminim ki.
Bu podyumda yok.
Temenni cümlesi.
Ne olur ne olur?
Ee, şükür cümlemi de <laughs> yüzme.
İşte niyetler her zaman sahibini bulur.
Ya ben senin konseptini çok komik buldum aslında ama anlayamadım.
Kötü olanlar özellikle.
O yüzden komik buldum. Anlasaydım o kadar komik bulmazdım herhalde ama merak etmiyorum. Kötü gözüküyorsun.
Benim seni bulduğum gibi. Kime göre?
Duygu. Son yorum.
Merhaba, e, ben bu kombinin aynısının üzerine kırmızı ceket atmıştım ve şu ayakkabıları batırdın çıkardın, batırdın çıkardın, nasıl giyersin, çok boş duruyor, önündeki bant nedir bilmem ne falan diye.
Aa, sen beni bence birisiyle karıştırıyorsun.
Sendin.
Hayır hayır, sen beni birisiyle karıştırıyorsun.
E, boynundakini çok beğendim. E,
Kesinlikle birisiyle karıştırıyorsun şu anda. Aynı ayakkabılardan bende de olduğu için kendi tuzağıma kendim hiçbir zaman düşmem tatlım, merak etme.
boynundakini, boynundakini çok beğendim. E, tamam, kısa keselim.
Hazır mısın?
Hazırım.
Geçebilirsin. Bol şans.
Merhaba Emineciğim.
Merhabalar, hoş geldiniz. İyi ki geldiniz.
Hoş bulduk.
Güzel bir enerji getirdiniz.
Teşekkür.
Çok mutlu olduk sizi aramızda görmekten Nergis Hanım.
Teşekkür ediyorum. Ee, aslında şöyle bir şey demek istiyorum. Bütün arkadaki e, yarışmacılara. Hani böyle bazen kavga ediyorsunuz ya aranızda.
Hı hı.
Bazen böyle birbirinizin üstüne laf bindiriyorsunuz. Benim mesela yıllar içinde ancak öğrendiğim şeyi Emine o kadar güzel yapıyor ki. Yani bazen haksızken haklı olabiliyor. Çünkü içinizde en sakin, dinleyen, sonuna kadar dinliyor, sonra sonuna
Evet.
Emine mi?
kadar evet ve çok sakin sakin cevap
Evet. Ne kadar güzel bir izleyicisiniz.
Aynen öyle.
veriyor.
Çok teşekkür
O
Aynen öyle.
ediyorum.
kadar sakin cevap veriyor ki. <laughs> Emine,
Ay, ne kadar tatlısınız.
Çaktırmadan, hiç şey göstermeden
bayağı, bayağı
Ayaklarınıza sağlık. İyi ki geldiniz.
bak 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 bak.
Hoş geldiniz.
Bak bak. Şak, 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 şak.
Her zaman gelin ya. Her zaman ya.
Yani <laughs> gerçekten yani o konuda inanılmazsın. Çok sakinsin. Sakinliğini takdir ediyorum açıkçası kavgalarda.
Teşekkür ederim. Kontrol iyi bir şeydir.
İyi bir şeydir gerçekten. Ya onu fark ediyorum.
Evet.
Bazen mesela haksız olduğun zaman bile üste çıkabiliyorsun yani.
Ama ne demişler? Sakin insandan korkacaksın.
E, tabii ki o ayrı. O ayrı.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz.
Ya da sen de sakin olacaksın.
Evet.
Evet.
Ya da sen de sakin olacaksın. Evet. Şimdi.
<laughs> Ama Emine'nin karşısında pek sakin olmak mümkün değil.
Ama kıyafetini beğenmedim. <laughs> ee, şöyle, şıklık için uygun bulmadım açıkçası. Hani belki ya çok acayip böyle aksesuarlar kullansaydın, belki bambaşka bir havaya sokabilirdin.
Hı hı.
Saçını bir şey yani yapsaydın bilmiyorum. Ama bu şekilde e, çok sıradan geldi bana açıkçası. Şeyi de beğenmedim, boynundakini de.
Hı hı.
Ee, yani ayakkabı olabilir ama bunun altında değil. Belki başka bir şeyle. Ee, çantayı beğenmedim.
Atayım mı?
Ee, ama e, sakinliğini çok <laughs> beğendim.
Ay teşekkür ederim.
Tarz değilsin.
Teşekkür ederim. Çok mersi.
O kadar sakin ki karşısındaki kişiyi o kadar güzel teşvik ediyor ki
Çıldırtıyor.
çıldırtıyor. Aynen öyle.
E, ama işte olay zaten orada yani.
Tabii.
Taktik bu, taktik.
karşı karşıdaki kişi e, sakin durabilmesi bana yapılsa ben asla sakin duramam mesela.
Olmayın.
İşte duracaksın ama.
Asla duramam.
Ya.
Bana da yapıldı.
Böyle sırtımdan
Bir şey söyleyeceğim.
Ya.
Yalnız.
kanatlarım çıktığı gibi üstüne atlarım.
Ya.
Yalnız şöyle bir şey var. Buraya bir açıklık getirmek istiyorum. Karşımdaki arkadaşlarım çok çok sakinler. Ben öyle değilim.
Damarıma çok fazla basıldığı noktalar olsa bile kontrollü olduğum için size belki oradan öyle geliyor. Ama gerçekten onlar çok fazla üzerime geldiği için ben de onları onların dilinden konuştuğum zaman ancak a- kendimi ifade edebiliyorum.
Kesinlikle doğru. Kontrollü. Her zaman üstüne evet. Gelmiyorlar. Emine şimdi sen de gidiyorsun üstlerine
E tabii
Ya bak, tespit gibi
onların lütfen.
yaptığım nokta
tespit.
Aa, şimdi sakin
bu tabii ki oluyor.
Doğrusu doğru.
sakin gidiyorsun üstlerine böyle böyle böyle.
İşte o teşvik, tahrik ediyor. Ee, senden korkuyorum ben.
Neden? Ay aşk olsun ya, benden mi? Neden?
Yani ilk başta farkında mısın, sana böyle geçtiğimiz haftalarda çok ses tonun çok güzel diye bir yorumda bulunmuştum. Çok böyle kulağa hoş geliyor diye.
Hı hı. Evet.
Fikrini değiştirdin mi yoksa?
Değiştiriyorum.
Neden?
Değiştiriyor.
Çünkü neden? Ee, senin bu sakinliğin beni korkutuyor. Bunun altında bir şey var.
Tehlikeli.
Güzel bir şey bence. Bu zamanı getirdi.
Ben kötü bir şey demedim.
Ben yıllardır iş hayatındayım. Bir iş hayatım vardı. Ve birçok yanımda çalışanım da vardı yani e, alt departmanda çalışan. Çok fazla insan yönlendirdim. Eğitmenim ben aynı zamanda. Eğitim de veriyorum yıllardır. E, bu duruma gelmek çok...
Ne eğitimi veriyorsun?
E, satış eğitimleri veriyorum büyük bir kurumsal şirketlere.
Kıyafetine gelince ben böyle çok e, basic buldum bunu, böyle sade buldum. Bunun mesela omuzuna bir jack blazer, uzun bir ceket atarsın böyle payetli mesela, gold bir payetli.
Hı hı.
Bir de biraz daha hareketlendirebilirsin. Boynundaki aksesuarı hiç sevmedim ben.
Öyle mi?
Seni daha olduğundan fazla büyük gösterdi.
Hı hı.
Bir de o ayakkabının üst bantından keşke altında olsaydı. O sanki böyle uzaktan bakıldığında ayağın çıplakta gibi duruyor.
Özelliği o aslında. Ayakkabı.
Anlıyorum özelliği oldu.
Aa, ciddi olamazsın.
Model olarak <laughs> onun özelliği olduğunu görebiliyorum. <laughs> Ama model olarak güzel bir ayakkabı değil yani o.
Kötü görünüyor yani. Peki, nasıl isterseniz.
Ama sen çok güzelsin.
Çok teşekkür ederim. O sizin, o sizin güzelliğiniz.
Yorumum bitti. <laughs> Terbiyesiz.
Teşekkür ederim.
Ambulans çağırın. <laughs> Ambulans çağırın. Elbisen yüzünden fenalık geldi üstüme.
Gerçekten mi Kemal Bey?
Aa, Nergis'e yaptın aynısını. Ne oldu, nasılmış?
Tamam yaptım. Olabilir. Yardımcı olayım mı diyecektim size o anlamda.
Yok yani.
Elimden gelen bir şey varsa koşarak gelirim oraya kadar diyecektim.
Gerçekten.
Allah'tan ben de polisi aramadığını ara, aramadınız. Çünkü gerçekten çakma bir şey giydiğim için tutuklanabilirdim.
Evet, biz o kadar insafsız değiliz. Onu
Teşekkür ederim.
İlk defa kendi kendi kendime...
Bahar yapar. Call nine one one.
Yayın günü burada karşılaşırız artık.
<laughs>
<laughs>
Emine, elbisenin üst bedeni sana küçük.
Efendim Kemal Bey? Aslında bayağı da şey mi bir...
Küçük yani sen bu Bağrı böyle güzel bir kadınsın.
Elbisem küçük değil, göğüs kupum biraz büyük herhalde.
Gerdanın, gerdanın güzel, elbisenin göğüs kupu küçük sana.
Ondan kaynaklı. Hımm.
Biraz fazla görünüyor yani. O fazlalığı sevmedim.
Anladım.
Sen belki bununla biraz kamufle etmeye çalıştın o ostriçle ama yetmemiş.
Evet, kötü. Hı hı.
Ee, o ayakkabı da artık gerçekten kabak tadı verdi. Rica ediyorum giymeyi.
Yemin ederim ikinci ya.
Giyme artık.
Tamam, peki.
Ee, ben e, beğenmedim hiçbir şekilde. Ee, bir göz alıcı, çarpıcı bir tarafı yok.
Kemal diyor ki,
Canınız sağ olsun, teşekkür ederim.
Tarz değilsin.
elbise Kemal diyor ki.
Hoş geldin Emine.
Hoş bulduk İvan Hanım.
Evet, siyah mini elbise.
Hı hı.
Ama yetersiz kaldı. Aksuarların, daha modern aksuarlar, ostriçler olmasaydı, başka bir, böyle bir taşlı bir kolye olsaydı, daha abiye bir şey olsaydı, aynen böyle bir şey olsaydı çok daha iyi olurdu.
Yani bizim Dilara'ya taktığımız gibi yine bir şey.
Ve tabii ki omuzda bir palto ya da ne bileyim blazer ceketi olabilir ama elbisenin e, miniye kadar, elbisenin boyuna kadar e, dik vatkılı olabilir daha kaldırmak için seni.
Hı hı.
Ve saçlarında mutlaka toplu olmalı.
O da acaba günlük bir şey gibi olur muydu diye düşündüm bu sefer ceket aldım diye, bilemedim. Aklımda olsun mutlaka.
Yani biraz açık kaldı.
Hı hı.
Ee, saçların eğer böyle bir şey takacaksın, toplamalısın. Ee, yani deri çanta aldın zaten. O da eğer böyle geleceksin, keşke taşlı bir çanta alsaydın. Bir yerde ışık lazım. Çok simsiyah geldin.
Evet.
Sıradan ondan dolayı geliyor.
Hı hı.
Bugün olmadı Emine. Çakır Emine.
Teşekkür ederim.
Tarz değil.
Teşekkürler, çok mersi.